Rüya, yettim Rüya. Yettim Rüya.
İnanamıyorum Ruhi abi. Ben sana gelme demedim mi?
Bana bak, hiç ısrar etme, oraya kadar gelemem. Anca otobüs durağına bırakırım, işim gücüm var, uğraşamam seninle, hadi.
Of Ruhi abi ya.
Merhaba Rüyacığım. Merhaba Ruhi.
Merhabalar canım Afet teyze.
Hayrola, nereye böyle?
Şeye gidiyor, özel ders almaya o matematik öğretmeninden yakışıklı olan.
Ya.
Nasıl gidiyor Rüyacığım, iyi gidiyor mu?
Çok iyi gidiyor Afet ablacığım. Netlerim de yükseldi.
Çok sevindim, okulu ihmal etmemek şartıyla.
Tabii.
Biz de ufaklık işte düştük yollara. İnsanın en yakını olunca tabii katlanıyor bazı şeylere. Değil mi küçük?
Madem ki küçük, o zaman al küçüğün elinden bu torbaları. O küçücük taşıyamaz. Yürü, apartmanın önüne kadar taşı.
Ama
Ama yok, ama yok, yürü.
ben...
Yürü, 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 yürü. Aması maması yok, hadi.
Kerem, ne bu surat böyle?
Surat falan yapmıyorum.
Ama biz bu ders konusunu konuşmuştuk seninle.
Rüya, evde ders alacağını zannediyordum. Kafe köşelerinde değil.
Kerem, Ruhi abi evdeyken biz ders çalışamıyoruz. Kaçarak çıktım evden, yine peşimden geldi. Ne olur böyle yapma.
Rüya, matematik dersi almak için bir sürü üniversiteli kız var. Niye Mert?
Çünkü Mert çok iyi ders anlatıyor. Ayrıca biz ders dışında hiçbir şey yapmıyoruz Kerem. Niye bana güvenmiyorsun?
Peki tamam ama geç kalma. Bir de öpücük ver bakayım.
Görüşürüz.
Bay bay. Ruhi, Ruhi! Gelsene oğlum buraya. Ruhi, gel buraya, gel, gel. Bırak şunu gitsin. Gel buraya, gel, gel. Yürü, yürü. Rüya kaç sen, kaç, kaç. Ya Ruhi git. Yürü, yürü.
Kerem, bak bugün matematik dersi geç saatte başlayacak. O saate kadar seninle gezer dolaşırız. Hava da acayip güzel.
Bilemiyorum vallahi küçük hanım.
Ah, çocuğa bak. Delirtme beni ya. Bir saattir yalvarıyoruz burada neredeyse. İyi, sen gelmezsen ben de tek başıma takılırım.
Şş, alo. Ne tek başınası ya? 2 dakika kapris yaptırmıyorsun.
<laughs> Ne 2 dakikası? Sen 2 gündür kapris yapıyorsun. Senin kadar da kıskancını görmedim.
Ne yapalım? Sevgilimiz güzel. Kıskançlık yapıyoruz, Allah Allah.
Okuldayız Kerem. Zil çaldı. Hadi yürü sınıfa. Yürü.
Sanki evde olsak fark ediyor. Aramıza bir mayın tarlası döşemediğin kaldı yani.
İyi tamam. Bugün dolaşırken yaklaşırsın.
Hadi be. Söz mü?
Söz.
Allah! Bugün dersler bitmez, zaman geçmez. Rüya hayatım bekle, geliyorum ben de.
Beyler yarın görüşürüz.
Tabii tabii öyle olsun abi.
Ne oldu?
Sen anlamışsındır.
Şşş, beyler ne bu tavır?
Ya tavır falan yapmıyoruz be abi. Ya biz sadece şaşırdık Kopil kardeşimle birlikte değil mi abi?
Evet abi. Kardeşimiz bizden soruları esirgiyor.
Kardeşimiz.
Helal olsun.
Oğlum ben nereden bileyim sınav sorularını?
Tabii canım, sen nereden bileceksin ki? Biz zaten şaka yapıyoruz. Havalar açtı ya, öyle eğlence olsun.
Oğlum gerçekten çalıştım.
Tabii ya. Benim de boyum 1.90 zaten.
Sınav sorularını bildiğimi düşünüyorlar.
Kerem, sen gerçekten ders çalıştın mı?
Rüya.
Tamam, kızma, sadece sormuştum.
Ya ablamı utandırayım diye ders çalıştım. Günlerdir ders çalış, ders çalış diye başımın etini yiyordu. Şimdi ders çalıştık, sınıfta adımız çıktı. Aman ne hala.
Tamam canım, bir şey olmaz. Yarın yanlış anlamayı düzeltirsin. Bozma moralini, bak hava ne güzel.
Ne yapalım?
Ne yapmak istersin?
Şöyle.
Rüya! Merhaba.
Mert? Merhaba. Siz tanışmış mıydınız? Mert, Kerem benim erkek arkadaşım. Matematik öğretmenim.
Merhaba, memnun oldum.
Ben de.
Akşam çok önemli bir işim çıktı da Rüya, şimdi çalışabilir miyiz diye sormaya geldim.
Ama biz şimdi...
İnan ki erteleyebileceğim bir şey olsa ertelerdim ama ailevi bir sorun, anla işte. Uygun değilsen haftaya 2 saat de yapabiliriz.
Önemli değil. Siz gidip dersinizi çalışın. Ben de ablamla eve dönerim.
Tamam canım. Görüşürüz sonra.
Memnun oldum tekrar. Hoşça kal.
Ben de.
M'nin karesi yaparsam eşittir 8.
Evet, çok güzel. Doğru gidiyorsun. Tamam. Bu kadar.
Zaten çok zor değilmiş.
Tabii ki zor değil.
Tamam.
Eyvah. <laughs> Ne olur çaktırma Rüya. Eski kız arkadaşım burada. Bak bir türlü kurtulamıyorum ondan. Belki yanımda bir kız görürse vazgeçer ha. Lütfen bana yardım et ne olursun.
Ya ama
Ya tamam tamam, birazdan gider zaten. Hadi bana yardım et. Sen o tarafa bakma, tamam mı? Hadi biz devam ediyormuş gibi yapalım.
sadece biraz daha yakın oturabilirsin, o kadar.
Tamam oldu. Sen çaktırma. Hadi şimdi biz diğer soruya geçelim. Hadi şunu yapalım. Biraz önce kullandığımız formül var ya, yine aynısını kullanacağız.
Ne kadar sürecek bu daha böyle?
Ya birazdan gidecek zaten, merak etme. Hadi şimdi devam edelim.
Mert.
Ne var Ruhi?
Oho! Sen hala burada boşalt. Eloğlu attığını vuruyor orada.
Ne diyorsun sen Ruhi?
Rüya diyorum, rüya.
Ne olmuş Rüya'ya?
Nerede şimdi?
Köşedeki kafede ders çalışıyor Ruhi.
<laughs> Acaba küçük budala.
Ne diyorsun sen, geveleme söyle.
Ya her an her şey için geç olmuş olabilir. Dakika iki sarılıyorlardı. Şimdi kim bilir.
Ne diyorsun sen be?
Ya matematik öğretmeni yok mu yakışıklı olan?
Evet.
Rüyayla kafede sarmaş dolaş. Hayat zor tabii. Sen hala sütünü iç yat. Orada Eloğlu.
Gidiyoruz, yürü.
Tamam, sakin ol. Sinirlenme. Metin olman lazım ufaklık. En bu aralarında belki yalnızca bir şey olmuş.
Ruhi kes. Yürü. Yürü yürü yürü.
Ya hala gitmedi kız arkadaşın. Hani hemen gidiyordu?
Ya tamam sen çaktırma, birazdan gider zaten. Uf, çok sinirlendi. Eyvah, buraya geliyor galiba. Tamam biz devam edelim. Aa gidiyor. Çıktı, oley be, kurtuldum sonunda. Sana çok teşekkür ederim. Beni büyük bir dertten kurtardın.
Rica ederim, ben bir şey yapmadım.
Ne demek? Bir şey yapmadım olur mu?
Ne oluyor lan burada?
Kerem?
Ve Ruhi.
Eyvah Ruhi.
Ya baba ne haber?
Anne,
Abi.
Mert'in eski kız arkadaşı peşinden.
Yerim ulan eski kız arkadaşını. Siz böyle mi ders çalışıyorsunuz? Sevgilim kime emanet ediyor?
Ya bir dakika.
Kerem, gel, Kerem vurma.
Ya bir dakika Kerem dur vurma. Kerem
Ben vururum Kerem vurma. Ya sen Ruhi, ben burada dur. Ya bırak kardeşim. Bırak. Ya kardeşim bırak, çekil. Ya birader bırak. Öldürürüm ya seni, öldüreceğim seni. Namus davası. Tamam bıraksanıza beni. Sürükleme. Lan yemin ediyorum.